Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Clash Royale'in en iyi oyuncusu olan Mohamedlight'ın kullandığı şu görmüş olduğunuz madenci roket destesi, madenci roket döngüsü destesiyle oynayacağız arkadaşlar. Bu deste bayağı sağlam deste. Tek kötü yanı en ufak bir hatada maç kopabiliyor ve bayağı bir dikkatli oynamanız gerekiyor. Büyük oranda da yetenek gerektiriyor. Zaten maçın içinde göreceksiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar yeni bir gönderi paylaştım. O gönderinin altına da video fikirlerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Sizin istediğiniz video türlerine göre ben de video çekmeye çalışırım arkadaşlar. Bir de son olarak kanalıma abone olursanız, bir de videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman arkadaşlar hızlıca ilk maçımızda videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımız başladı. Rakip direkt ateş ruhu attı yalnız. Biz de şöyle bir iskeletler atalım. Ne oluyor? Ne yapıyor bu adam? Troll deste mi oynuyor acaba? Ne yapıyor bu? Roketim elimde olsaydı roket atardım. Dart attı. Ya Dart kuleye bakma ama ya. Ya hayır ya. Neyse en azından adam iksir toplayıcısı yok oldu yani. Bu adam troll deste oynuyor ya. Eyvah internet. Bu maç yapma bak. Bu maç yapma. Ya şaka mı? Umarım internet gitmemiştir ya. Şu arkadan bir küçük prens basalım. Oraya artık roket basacağım. Bir kişi zarara gireceğiz ama yapacak bir şey yok. Evet, adam şu an bir iksir kazandı maalesef. Adam şu an ne yapmaya çalışıyor ben merak ediyorum. Sağda iksir toplayıcısı da yok. Bayağı bir alt şeyini bozduk yani. Oo. Sanki hafiften belli olmaya başladı gibi. Şuraya bir tomruk atalım. Şuraya da iskeletler atalım şöyle. Ateş ruhu. Ateş ruhu iskeletler attım ama ya. O goblin makinesi birazcık vuracak kuleye. Yapacak bir şey yok. Daha fazla bir şey yapmayalım. Adam iksir top biraz falan atarsa onun için saklayalım iksirimizi. Evet attı zaten. <laughs> Roket. Yine zarar gireceğiz ama yapacak hiçbir şey yok yani. O iksir toplayıcıları adam biriktirirse bayağı bir fena bir atak yapar. Şöyle buz ruhu atalım. Fazla vurma Dart. İyi, iki tane vurdu sadece. İdeal. Adamın destesi hızlı işte. Şimdi şöyle bir madenci atalım. Madencimiz kuleye vurması lazım biraz. Çok güzel. Tutturamadı. Şöyle geriden bir Tesla basalım. Rakibin iksir toplayıcısını döndürmeye çalışıyor. Döndürdü hatta şu an zaten. Yine roket. Her zaman şu iksir toplayıcıya bir tane roket atacağım da internet yapma. Hayır. Umarım atmışızdır o roketi. İyi, tam attık. Of. Ya bu maçı kaybedersem internet yüzünden gerçekten ya. Şöyle hemen bir tomruk atalım oraya. Dart yaşamasın. Keselim. Çok ortalık bir alana bastı bu sefer onu. Niye öyle yaptığı alakalı hiçbir fikrim yok. Ya adamın kartlarını orada biraz oyalayacağız. Güzel.
Güzel, oraya rahat savunduk. Yine bir roket fırsatı. O roket fırsatlarını hiçbir zaman kaçırmayacağım. Çok güzel. Adam şu an bayağı bir iksir bolluğunda bu arada, onu da söyleyeyim yani. Geliyor. O yaramaz ölsün orada. Yaramaz ne kadar vuruyormuş ya şeye. Ah be, adam güzel attı maalesef. Şöyle madenci atalım oraya mecbur. Oo, yalnız oraya aynalı basarsan sen. Maalesef özellik gelmedi. Tamam, iksirimiz de geri geldi, güzel. Hadi canım, gol makinesine bakın, oradan oraya gördü. Vay be. Bakma Dart, kuleye bakma Dart. Kuleye bakma ama. Dart'ın kuleye bakması hiç iyi olmadı. Geliyor bayağı bir bol, adam iksir bolluğunda zaten yani. Neyse, tomrukla yıktık orada. Adam da artık güzel bastı orada ya. Tesla ölür onu, çok iyisin Tesla bu arada. Her o iksir toplayıcısı bastığında ben de roket basacağım. Madenci kuleye vur biraz da. Tamam, güzel, madenci kuleye vurdu. Arkanın 3 kart döngüsünü açalım. Kartları artık daha hızlı döndüreceğiz. Eyvah, adam bu arada büyük hatanı yapmaya çalışıyor şu an. Şöyle Tesla. Erkenden döndürüyoruz ikincisini. Oraya bir roket atmamız lazım yalnız. Çok güzel roket. Şöyle çok güzel bir tomruk. Mükemmel iş yaptı. Şöyle yine bir roket. Adam bayağı sıkıntılı oynuyor. Bir tane roket attı bu arada oraya. Neyse, kazandık galiba. Kazanmış olmamız lazım. Ve işte bu arkadaşlar, evet. Oh, gerçekten elim terledi. Bu nasıl bir maç ya? Havalar da zaten çok sıcak. Güzelce bu maçı yeniyoruz arkadaşlar. Videomuza, ikinci maçımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız da başladı. Az önce zaten troll bir desteği de yenmiştik. Yalnız rakipte topçu varmış be. Bu iyi olmadı. Şöyle madenciyle direkt başlayabiliriz. Madenci açılışla. İskelet kral mı? Bu iyi olmadı be. Adam iskelet kral olması pek iyi olmadı bizim açımızdan. Desteği döndürelim. Küçük Prens nerede abi? Tamam, geldik Küçük Prens. Güzel. Madenci. Ne atacak o madenci? Oraya zehir de attı. İksiri şu an çok iyi değil. Mecbur Tesla elimden çıkartacağım ya.
Tamam, çok güzel. Yarasalar da mükemmel savunduk orada. Şu bisikletler. Bu adam tam olarak ne yapmaya çalışıyor hala anlamadım bu arada. İskelet kral var, şövalye var, sonra diğer ruhlar falan var. Yani ne yapmaya çalışıyor tam olarak anlayamadım. Arkadan küçük prens atıp 3 kart döngüsünü açalım. Ha, mezarlık. Vurma fazla kule. Hayır ya. Soldan çok hasar yiyeceğiz. Ya bu nasıl bir deste abi? Ya hiçbir şey yapamadı ki. Destede alan vuran bir kart yok. Kart da yok zaten. Of of ya. Ya gerçekten sadece tomruk alan vurabiliyor ya. Susturacağım adamı. Boş boş emoji atmasın oradan. Ya bu ne ya? Ne kadar saçma. Şu arkaya doğru madenci. Ya ben elimden geleni yine yapmaya çalışacağım da bu maçı kazanmamız neredeyse mümkün değil yani. İmkansız gibi bir şey. Küçük Prens'i bu sefer hiçbir şekilde elimden çıkarmayacağım bu arada. Bastım o mezarlık geliyor zaten. Hemen özellik bastım. Tamam. Hiç vurmaması lazım orada mezarlığı. Çok güzel. Böyle yaparsanız Küçük Prens artı özellikle arkadaşlar hiç vurmuyor kuleye mezarlık. Ben adamın mezarlık olduğunu bilmiyordum. Böyle bir mezarlık destesi de yok zaten. Kendisi yapmış. Hadi be. İskelet kral hala ölmedi. Özellik basar mı? Basmaz bence. Yalnız oraya bize bir roket fırsatı verdiğine göre şöyle güzel bir roket basabiliriz. Ama yok yani kuleye zaten adama doğru adam akıllı bir atak da yapamıyorum ki. Evrim Tesla defansın yapı taşı. Evrim Tesla defansımızı taşıdı bu arada. Artık atak yapacağım. Geliyoruz. Zehir bastı. Adam ikinci tacı alacak ki zaten yani maçı biz burada bir tane kuleye alsak bile alamadık ki zaten. İşte ben bu yüzden diyorum arkadaşlar yani bu deste oynaması hiç kolay değil. Alma orayı. Aldı. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu arkadaşlar. Üçüncü maçımıza devam edelim. Hatta son maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, son maçımız da başlıyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben bu kaydı ikinci veya üçüncü kez açıyorum arkadaşlar. İlk kaydı açtığım zaman kayıtta mikrofonum yani benim sesim çıkmamış. Sadece oyun sesi vardı. O video maalesef heba oldu ama o videodaki maçta gerçekten efsaneydi yani. Gerçekten muazzam iyi oynamıştım o videoda. 3 maçın 3'ünde kazanmıştım. Çok güzel bir şeydi. Videoydu ama maalesef mikrofonum olmadığı için o videoyu yayınlamadım arkadaşlar. Sadece oyun sesi vardı. Şimdi şuraya bence yine bir madenci atabiliriz. O kuleye vursun bir yandan. Özellik basmayacağım. Bir işe yaramaz. Güzel, madenci kuleye vuruyor. Güzel güzel. 2700 civarını düşürdük de ne yapıyor ya? Of, oynadığı desteğe bak.
Dolar mısın? Roket. Şöyle ana kule aktivasyonu yapacağım. Yapamadık. Çok saçma ve maça çok kötü başlıyoruz. Adam oduncu balon oynuyor. Ben bunu bilmiyordum. Şimdi öğrenmiş olduk. Bundan sonra ona göre oynarız yani. Şimdi bakalım ne yapacağız bu maç. Şöyle küçük prens atalım. 3 kart döngümüz de açılmış oldu zaten. Madenci atabiliriz direkt burada. Şöyle en köşeden bir buz ruhu. Sen de cidden Valkür de mi var ya? Şöyle şövalye atalım. Balon atsa çok rahat savunuruz. Güzel şövalye. O fişekçi bize işte sıkıntı çıkartıyor. Tek sorun orada yani. Baksana adam fişekçiyi koruyup duruyor. Oduncuyu köşeye çekeceğim. İyi iyi, oduncu hiç kuleye vurmadı. Çok iyi. <laughs> Güzel, fişekçi de orada dona kaldı bir anda. Madenci. Buz ruhu. Buz ruhu atla kule. İyi iyi güzel. 3 kart döngüsünü açalım. Çünkü şimdi balon hata yapacak. Elim direkt köprünün üstünde. Oduncu bastan da şeyi basarım. Özellik basalım. Şu an elimden bir şey çıkarmak istemiyorum. Tamam, şu an oduncu balon yapamaz. Şöyle tomruk sallayalım. Galiba oduncu balon geliyor. Köprüyü kestim ne olur ne olmaz diye. İyi tamam, basamadı. Yapamadı oduncu balonu. Ve ne bileyim o balkon arkasına balonu da atamadı. Kuleye vur madenci. Çok iyi yaptı şimdi. Acı yapsan ne olacak ki? O balon kuleye gidecek değil mi ya? Vurma sakın. İyi tamam. Kuleye vurması gerçekten çok iyi oldu bu arada. Şöyle bir köşeye doğru bir madenci basıyorum. Güzel. Tesla. Maalesef en köşeden bıraktığı için balonu şey olmayacak. Balon Tesla görmeyecek. İyi tamam. Balon orada öldü. Çok iyi. Fişekçi de kuleye vurmadı. Tekrar bir madenci basıyorum. Güzel. Madenci vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha. Şu madencinin her vuruşu bizim için gerçekten çok değerli arkadaşlar. Ya bu deste böyle oynanır. Bakın gördünüz mü yine saçmalığı? Şöyle roket basalım. Maalesef bombası kulede patlayacak. Bu iyi olmadı ya. Gelsin o adam, bu adam ne yapmaya çalışıyor hala anlamadım. Arkadan 3 kart döngüsünü açalım. Küçük prens atarak. Vur madenci. Vur madenci. Tamam. Şöyle tomruk. İstediği kadar gelsin.
Hayır, balon kuleye vuracak. Vurdum ya. Ya sen şaka mısın abi? Nasıl olur ya? Gerçekten bu destek karşı da biz bayağı bir zayıfız. Roket kaçırdın mı? Kaçırmamış olayım. Kaçırdık valla. Şu an bayağı kötü oynuyorum nedense. Niye böyle oldu anlamadım ya. Bak balon normalde bakıyor diye gösteriyor ama nedense yani balon bakmıyoruz çok saçma bir şekilde. Desteği artık son kez. Son bir tane daha roket atabiliriz ancak. Haydi roket. Hadi. Aha yendik. İnanamıyorum, gerçekten çok güzeldi. Of, bir an gerçekten çok korktum. 25 can. Şöyle emojimizi de atalım son maça özel. Gerçekten çok güzel oynadık arkadaşlar. Yani maçı kaybettik sandım gerçekten. Of, inanılmaz güzel bir maçtı ya. Elim terledi arkadaşlar gerçekten. Çok deste bayağı yetenek gerektiriyor. Bence olması gereken en iyi şekilde oynadık deste. Yani orada birkaç küçük hata yaptık. Onlardan dolayı az kalsın maç kopuyordu ama gerçekten güzel oynadık arkadaşlar. Ve maçı kazandık. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.